Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyuna yeni gelen karakter bugün geldi, Juju karakterimiz. Zaten Nus Brawl'da almıştım beyler. Şimdi gerçek bir Brawl Stars'ta alacağız. Kenji ile değiştiriyoruz beyler Juju'yu. Ve Juju karakterimiz açıldı beyler. Hayırlı olsun, gizemli karakterimizi aldık. Leon açılacak bir dahaki sefer, 1000 kaldı buradan. Evet beyler, Juju karakterimizi açtık. Nerede Juju karakterimiz? Gizemli karakterimiz beyler. Juju nerede Juju? Ha, yok bu demiş. Burada. Şöyle yükseltelim arkadaşlar. Yani dandik bir karakter beyler, ben fazla beğenmedim. Aksesuar tek açabiliyoruz bu arada. Hangi aksesuar daha iyi bilmiyorum beyler, okumayı sevmiyorum valla. Bunu seçeceğim rastgele. Evet, sizler de bir görün arkadaşlar, bir tur atalım, sadece bir tur atacağız. Bu arada yeni güncelleme gelmiş, şeytan ve melek star hediyeleri gelmiş. Hayırlı olsun, ne diyelim, oyuna eklendi. Bu arada kalkacak 27 gün falan sonra yani. Sonraki Brawl Pass gelene kadar. Noob'lar var zaten beyler. Korkmaya gerek yok. Beyler bu arada bu Larry ile Levre'nin tam ikizi bence. Ultisi kukla çağırıyor. Yanında bir kukla var beyler. Bu arada beyler sürekli video atamıyorum. Ama yani haftada en fazla bir video gelir yani. Çünkü yani zamanım olmuyor, aklıma video şeyi gelmiyor beyler. Fikri gelmiyor. Kuklamızı attık. Evet, kukla bizi nereye götürtecek? Bu arada Karabasan'dan niye almıştık beyler? Çok güzel bir kostüm vallahi, hepinize öneriyorum. 5000 mücevheri olan alsın. Çünkü üstüne bir de şey veriyor, emoji veriyor beyler. Emoji de mükemmel yani. Şöyle kuklayı atalım. Amber'a gidiyor. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın beyler. Evet, bitti turumuz. Videomuz bu kadardı beyler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.